Lezzet-i Latif'in değerli dostları, malum haliniz olduğu üzere tam da mevsimindeyiz balığın ve bugün de bir kaya levreğini kendi usulümüzce ızgara vari olmak kaydı şartıyla pişireceğiz ve enfes bir salata eşliğinde Hakk'ın rahmetine kavuşturacağız. Şimdi videomuzu nasıl yapacağımıza birlikte bakabiliriz. Efendim, pazardan bir nokta yedi kilo olmak üzere aldığımız bu yavruyu sadece ikiye ortadan yaprak şeklinde açtırdık ve bundan sonraki işlemleri biz kendimiz yapacağız. Bu arada dokuz buçuk on aya yakın, e, yaş almış bir yavrumuz da var evde. Arada bir onun sesini de duyabilirsiniz. Bize şarkı gibi geliyor, size sakın rahatsızlık vermesin. Şimdi efendim şu görmüş olduğunuz şekilde sağlam bir bıçakla bu yavruyu ortadan ikiye böldük. Şimdi bizim buradaki arzu ettiğimiz form şu şekilde üç parmak şeklinde, üç parmak, üç parmak ilerleyecek ve bunu kesmeye başlıyoruz. Bu arada bu yüzgeç sırtında olan sırt bölümündeki yüzgeçleri de almamızda fayda var. Almasak bir problem olur mu? Olmaz. Ama yerken ayıklamak yerine şimdiden temizleyelim istiyorum. Aynı zamanda şu kılçık taraflarını kenar bölgedeki, karın bölgesindeki ve sırt bölgesindeki kılçıkları da kabasına alıyoruz. Şu şekilde. Evet değerli dostlar, yiyeceğimiz kadar parçaladığımız kaya levreğimizi delikli bir süzgece alıyoruz ve soğuk suda kanlarından arındırana kadar güzelce bir temizleyeceğiz. Evet değerli dostlarım, temizledik, kurutmaya aldık balıklarımızı. Bu arada sırt pullarını da e, pazardan aldığımız vakit ayıkla, ayıklattığımızı da söylememde fayda var. Şimdi gelelim sosuna. Takriben bir yemek kaşığı civarında toz kırmızı biber tatlı, e, bir buçuk yemek kaşığı, e, pardon tatlı kaşığı tuz ve bolca, bolca derken herhalde gene bir dört yemek kaşığı civarında zeytinyağımızı bir kaba alıyoruz ve karıştırıyoruz. Sadece üç element. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Sonrasında piştikten sonra başka bir sihirli bir hareket yapacağız. Onu da bilahare anlatacağım zaten. Şimdi bunu karıştıralım. Güzelce birbirine yedirelim. Sosumuzu da hazırladık. Şimdi temizlediğimiz, kuruttuğumuz balıklarımızı her bir tarafı sosa bulanacak şekilde şu işleme tabi tutuyoruz. Ve iyice kızdırmış olduğumuz tavamıza, ki elimizi şöyle dört parmak yaklaştırdığımız vakit tutamamamız lazım. Ee, hiç içine yağ koymaksızın, koymadan kızartmaya başlayacağız. Pişirmeye başlayacağız demek daha doğru. Kızartmak çünkü yağlı olan bir şey. Ayrıca evinizde döküm tava varsa onu kullanmanızı çok çok daha öneririm. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Evet, sosa buladığımız balıklarımızı tavamıza, iyice kızdırdığımız tavamıza teker teker yolcu ediyoruz. Şimdi bir tarafı kızaran yavruları ters çevirme vakti. Takriben bir yüzü yaklaşık üç dakika falan sürdü. Tabii siz bunu çevirerek kontrol etmenizde fayda var. Evet, şimdi biraz önce sözünü ettiğim o sihirli dokunuşla alakalı balıklarımız kızardıktan sonra üzerlerine arzu edersek koyabileceğimiz, arzu etmezseniz yine bu şekilde de yiyebilirsiniz. Sosumuzu yapmaya geldi sıra. Sarımsaklarımızı görmüş olduğunuz şekilde eziyoruz. Takriben üç diş, dört diş sarımsaklı olan muhabbetinize bağlı olarak değişkenlik arz edebilir bu. Sarımsağı şu şekilde hallediyoruz. üç diş sarımsağımızı kabımıza aldık. Zeytinyağımızı kararınca koyuyoruz. Çok fazla olmamak kaydı şartıyla. Bir kaşıktan belki biraz daha az zeytinyağı. Yarım limon suyu. Adana limonu demek ki çekirdeksiz oluyormuş. <laughs> Bunu da öğrendik bu vesileyle. Yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz karışımımıza. Karıştırıyoruz. Balıklarımız bu arada enfes şekilde pişti. Kokusu harikulade geliyor. Eminim ki tadı da öyledir. Bu güzel sosumuzu da küçük bir tabağa alacağız. Şimdi sadece salatamıza küçük dokunuşlarla salatamızı hazırlamak kaldı sırada.
Yemeğimiz hazırlandı. Servis tabağına aldık. Şimdi bir tanesine yaptığımız sosu şu şekilde yayıyoruz. Kırmızı soğan, salata, yeşil soğan, turp, roka, reyhan. Efendim bugünkü çalışmamız, bugünkü lezzet tarifimiz bundan ibaret. Şimdi biz izninizle afiyetle bunu yemeğe gidiyoruz. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılar sunuyoruz.